Bugün mazotta 2 lira, benzinde 2,5 lira ÖTV almamız gerekirken mazotta 71 kuruş, benzinde 83 kuruş ÖTV alıyoruz. Dolayısıyla her bir akaryakıt alımında vatandaşlarımızı litrede en az 2 lira destekliyoruz. Aynı sistemle sadece bu yıl toplam 46 milyar liralık KDV ve ÖTV vergisi gelirinden feragat ediyoruz. Şu anda Avrupa'da benzinin ve motorinin hem en ucuz olduğu hem de en az vergilendirildiği ülke biz. Eskiden yurt dışından gelenler arabalarının depolarını doldurup öyle sınırlarımızdan içeri girerlerdi. Şimdi iş tersine döndü. Depoları fulleyip sınır dışına çıkıyorlar.
Göründüğü gibi olan, gücünü milletten alan Recep Tayyip Erdoğan. Göründüğü gibi.
Vallahi kapalı gişe oynuyoruz. Millet ayakta seyrediyor abi.
Niye bu noktadayız abi?
Vallahi halka sormak lazım. Zamlar niye geliyor? Herhalde dış güçlerdendir. <laughs> Evet. Millet bu kuyruğa girene kadar boykot kuyruğuna girse böyle olmaz abi.
Neyi boykot edeceğiz abi?
Ya pahalılığı boykot edecek, zammı boykot edecek. Yani millet sessiz kalmaması lazım. Tayyip Baba görüyor bunları. Millette para var diyor. Bunlar kaldırıyor diyor. <laughs> Döşüyor geçiyor ama abi. Başka yani bir şey yok.